RFC 2544 testi uluslararası kabul görmüş bir test standardı olup kendi içerisinde 4 adet testten oluşmaktadır. Bunlar throughput, back-to-back, frame loss ve latency'dir. Test cihazımızı çalıştırdıktan sonra RFC 2544 yazılımında access oluyoruz. Access olduktan sonra test konfigüratör ekranı gelir. Bu ekranda 3 temel parametreyi ayarlamamız gerekiyor. Bunlardan ilki fiziksel olarak kullanacağımız portu seçmek olacak. RJ45 port veya SFP port seçebiliriz. Burada 10, 100, 1000 hızlarına kadar ulaşabiliyoruz. Burada 100, 1000 ve 10.000 yani 10 gigabit hızlarına kadar ulaşabilmekteyiz. Bu seçimi yapmak için sağ üstte bulunan Modify Structure butonuna tıklıyoruz. Modify Structure butonuna tıkladıktan sonra fiziksel olarak hangi port ve hangi medyayı seçeceğimizi burada belirliyoruz. Örneğin birinci port RJ45 olarak 10-100 bin elektrik seçtik. Yani şu anda buradaki RJ45 portu seçmiş bulunmaktayız. Yaptığımız seçimden sonra porta IP, VLAN vesaire ilgili network detaylarını belirlediğimiz sayfaya geliyoruz. Burada standartta, default'ta DHCP kapalı gelir. Eğer ortamda bir DHCP varsa buradaki otomatik DHCP butonuna basarak DHCP'den IP almasını sağlayabiliriz. Bunun haricinde elle IP vermek istiyorsak burada ilgili IP giriyoruz. 10, 10, 215 olarak bu cihaza biz bir IP verdik. Interface seçeneğine geldiğimizde burada port speed, duplex flow control gibi port ayarlarını yapabiliriz. Eğer fiziksel RJ45 değil de SFP port kullanıyorsak aynı şekilde orada da lazer açma kapatma ve diğer detayları gerçekleştirebiliriz. İkinci aşamada MAC IP UDP sekmesine geliyoruz. MAC IP UDP sekmesini açtıktan sonra burada yine bizi IP ekranı karşılıyor. DHCP varsa yine otomatik alacak diyorsak otomatik IP seçeneğini seçerek source IP adresinin otomatik alınmasını sağlayabiliriz. DHCP yoksa otomatik IP kapatılarak statik olarak elle IP verebiliriz. IP bölmesine tıkladığımız zaman burada ilgili IP konfigürasyonu yapıp OK dedikten sonra kaynak IP'sini sağlamış oluyoruz. Destination IP adresi yazan kısımda network testinin, yani paketlerimizin, oluşturduğumuz paketlerin karşı tarafta dönüp bize geri geleceği noktayı burada belirlememiz gerekiyor. Yani burası A noktası ve B noktasının IP adresini gireceğiz. Burada karşı taraftaki cihazın Smart Loopback veya Loopback özelliğine sahip olması gerekmektedir. Yani gönderdiğimiz paketleri alıp aynı kaynağa geri göndermesi gerekmektedir. Karşıdaki cihazımızın IP'si 10.10.218. Burada bir quick ping yaparak karşıdan gerçekten bir iletişim var mı diye bunu öğrenebiliriz. Testimizi yaptıktan sonra karşıda bir exfo cihazı varsa Discover Remote butonuna basarak buradan subnet'i taradıktan sonra network üzerinde kaç tane exfo cihaz varsa bunları ayrıca görebiliriz. Gördüğümüz ilgili cihazı 10.10.218 Loop Up butonuna basarak karşıdaki cihazın otomatik olarak Smart Loopback fonksiyonuna geçip Start moduna geçmesini sağlayabiliriz. Şu an teste hazırız. MAC IP UDP sekmesini kapattım.
RFC 2544 sekmesi altında şu an bahsettiğimiz 4 ana testi görebilirsiniz. Burada özelleştirmek istediğimiz testleri yapmak veya yapmamak istediğimiz testleri seçip kaldırabiliriz. Frame Distribution kısmında frame size'lar 64 byte'dan 1518 byte'a kadar standart olarak test edilmektedir. Biz burada RFC 2544'ün dışına çıkacaksak burada user defined diyerek her bir frame size'ı istediğimiz frame size'lara çevirebiliriz. Subtest kısmına geldiğimiz zaman burada her bir test için kaç kere deneme yapacağımızı belirleyebiliriz. Trials seçeneği şu an 1. Burada mesela bunu biz 10 yaptığımız zaman her bir testi 10 defa deneyip bunun ortalamasını alacağı anlamına gelir. Test değerini, trials değeri ne kadar yükseltirsek total test süremiz buna göre artacaktır. Bunun haricinde başka herhangi bir şey yapmamız gerekmiyor. Start butonuna basarak testimizi başlatabiliriz. İlk testimiz throughput olacak. In progress diye görünüyor burada. Transmit edilen ve receive edilen, yani gönderilen ve alınan byte'ları görebilirsiniz. İlk testimiz 64 byte'lık frame size'da throughput olarak başladı. 64 byte'lık frame size'larla 1000 megabit saniyelik hızlara eriştiğini görebiliyoruz. Burada bütün frame size'larda bu testlerin tamamı yapılacak. Akabinde back to back, frame loss ve latency testleri tamamlandıktan sonra testimiz tamamlanacak. Evet, sırasıyla bütün testlerimiz tamamlandı. Throughput, back to back, frame loss ve latency 64 byte'lık frame size'dan başlayıp 1518 byte'lık frame size'a kadar bütün testleri tamamladık. Her bir testin ne kadar süreyle tamamlandığını ayrıca burada görebiliriz. Alarm error kısmında network'te herhangi bir alarm vesaire olursa bunları ayrıca görebiliriz. Şu an biz birebir bağlı olduğumuz için burada bir alarm görmüyoruz. Grafik kısmında her bir testin grafik olarak görüntüsünü görebilirsiniz. Throughput'ta her bir frame size için maksimum kaç megabit hıza çıktığını görebilirsiniz. Aynı şekilde latency'de de her bir frame size'da milisaniye bazında ne kadar gecikme olduğunu ayrıca görebilirsiniz. Testimizi tamamladıktan sonra rapor almak için report butonuna basarak gelen ekranda ilgili işle, testle ilgili detay girmek istiyorsanız, örneğin işte customer name, operator name gibi değerleri girmek isterseniz buradan düzenlemenizi yaptıktan sonra Save to kısmında kaydedeceğiniz yeri seçtikten sonra Save Report butonuna basabilirsiniz. Rapor kaydedildikten sonra hemen otomatik olarak PDF olarak size açılır. Burada bütün yapılan testleri ve alt testlerin hepsinin detaylarını görebilirsiniz. My Documents altında RFC 2544 ve bugünün tarihi ile isimlendirilmiş bir dosya olarak bulabilirsiniz. Bunu istediğiniz yerde ilgili medyalara aktararak paylaşabilirsiniz.